Hayat sınar insanı, olgunlaştırır dertler. Pişirir seni çektiğin çileler. Sabretmek gerek, sonunda olacak güzel günler. Kolay mı sandın, zahmetsiz mi sandın? Sonunda açacak bahtındaki kara güller. Sonunda açacak bahtındaki solmuş kara güller. Dağılır üzerindeki kara bulutlar. Bir bakmışsın ki açılır açılmaz dediğin kilitli kapılar. Yaradan seni unutur mu sandın? Sen yeter ki sabret. Sen yeter ki Rabbine dua et. Sen yeter ki sabret. Sen yeter ki Rabbine dua et.